Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Az önce annem geldi ve bu lanet amına kodum videosunu çekemedim. Şimdi tekrar çekeceğim. Zorundayım. Story mode, load game. Ya bak yine burada başladı. Abi adam direkt yanımıza geliyor be ya. Keşke PewDiePie'de de böyle olsaydı. Hayır işte hayır, senin o sikini sikeyim. Amına kodum çocuğu, ananı avradını senin ben o suratını yapanı sikeyim ben orospu çocuğu. Ananı avradını yapımcını sikeyim senin ben. Senin ben var ya teyze, yedi teyzeni götten sikeyim orospu çocuğu. Ananı sülaleni sikeyim senin ben. Amına kodum çocuğu. Ananı avradını göt deliğinden zorlayayım sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Neden arkamda duruyorsun? Ananı sikeceğim senin. Amına soktum çocuğu. Amına siktiğimin beceriksiz, anasını siktiğimin orospunun çocuğu. Bunlar babadan oğula nesil herhalde bunlar. Amına soktuklarım çocukları. Bunlar babadan oğula nesil herhalde bunlar. Siktiğimin ipneleri. Babadan oğula nesilsiniz herhalde siz. Amına kodum çocukları. Storiesini siktiğimin piçi. Amına soktuğumun orospu çocuğusu. Çocuğusu. Amına soktuğum. Slenderman'i sikeyim de seni de sikeyim hemen orospu çocuğu. Ananı Slenderman'ini sikeyim senin. Proje save yap. Proje save yap ki. Öleceğiz mutlaka şu anda burada. Amına kodum çocuğu. Anasını zorladığımını piçi. Bu taraftan mı gitsem? Yok lan, bu taraftan gideyim. Amını zorladığım ipnesi. Anasını siktim. Ha pil. O nasıl pil lan? Ananı sikeyim geldi. Hayır! Fuck up! Fuck up! Fuck up! Middle on the middle. Şeker be! Amına soktum çocuğu. Oh yes! Bu eve vardık. Oh be, Allah'ıma şükür şu eve vardım ya. Oh. Yes! Evet beyler. Geçtik, Project Saved. De niye bu kadar kastı bu? Ya! Ya TikTok müziğini vermiyor şu an. Okumayacağım için sadece baktım. Kodi? Kod modu yok la burada. Falan. Neler saçmalıyor.
Ya. Aa, geyik. Ördek olsaydı iyiydi. Biz buradan geldik. Da ne oluyor be? <gasps> Amına soktum. Ya verme şu müziği. Aynı müzik Half-Life'de de vardı. Ananı sikerim senin ha. Aa, cam. Bak arkadan garip garip sesler geliyor. Ananı sikerim senin ha. Senin ben nutuğunu sikerim amına kodumu. Ya. Illuminati piçi. Ne? Böç. Dans edin amına koyayım. Ya müzik. Dur. Şimdi benim buraya gelmekteki amacım ne? Ben salak mıyım? Şimdi bu adam gerizekalıymış beyler. Amacı gerizekalı işte bu adam. Buraya gelmek. Ha, çıkmak için şeyi alacağız. Anahtarı. Anahtar da ne taraftaydı? Hiçbir fikrim yok. Sanırım en son şu cam patlayacaktı. Kırılacaktı böyle. İzlediğim videolara göre öyleydi çünkü. Abi chest var. Ananı sikeyim. Çağlak çömlek patladı. Yok, çalmak çömlek neydi lan ha? Oğlum bak korkuyorum. Fucking. Ama ne, ben elime o şeyi aldım, boşa mıydı o? Ne? Onun için de olabilir. Ya abi ne? Abi ne salak adam bu ya. Ya hayır, ben gelmeyeceğim. Evet ya, annem benim klasik biliyorsunuz hani şey yani, anlayın. Selam yine ben. For Hound Hand ne lan? Adam mı öldüreceğiz bunu? Ya da Slenderman'e mi gireceğiz? Bunların içinde olabilir. Çok şüpheli duruyor. Çıkalım. Kaç tane bu bilmem ne headinden bulacağız ki? Ama bence bulmayacağız. Bu sonunda hani kapıyı alttan üstten açtırmak için.
Ya fucking. Ya o nota bakmak istemiyorum. Death Note o. Ya Death Note demişim. Death Note şeyde oluyordu. Korkarım. Evet. Mikrofonu şöyle tutsak ha. Niye camı kırıyorsun abi? Oldu mu şimdi ya? Of. Parasını ödeyeceğiz ya. Amına sokayım ya. Camı patlatmakla olmuyor öyle işler işte. Ha. Oo, çok şüpheli duruyor. Her şey keşke cam patlatmayla olsaydı. Bir de arkadan veriyorsun öyle korkunç müziği, sonra da yok bunlar niye korkuyor? Amına koyayım senin. Her neyse. I like that move it, move it. Ya buralarda da hiçbir şey yok yalnız. Ya şu kitabı bir alabilsenim belki onda bir şey vardır diye şey ettiydim de. Bence geri gideceğiz biz. Ya bu eve vardık ama neyse beyler ya, ben o zaman bu videoyu burada kaydedeyim. Hani sonraki PewDiePie videolarına bakarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Quit game diyeyim. Yep. Neyse beyler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.